Bu maillere bakmadım. Siz bu fikirlerle alakalı attınız mı mail?
Hayır, atmadım.
Niye?
Yani
Abi alo.
öyle bir vaktim olmadı benim de şimdi şu kalsın inceleyeceğim.
Ne haber abi?
Ya oğlum öyle bir vakit on dakikalık bir vakit ya.
Ya şey ben da yani ee, neyse
Akşam yaparsın, gece yaparsın, atarsın. Bizim buna ihtiyacımız var ya.
Kanala her gün düzenli video gidiyor ve
kimler F B M
Oğlum her gün düzenli video
fikirlerimiz var.
ya.
girmesi umurumda değil ya.
F B M, F B M yapıyorum.
Bizim bir planımızın olması lazım.
Plan var zaten.
Cuma, cumartesi, pazar hangi fikirler var?
F B M işte bankada
Video plan taslağı sizinle de paylaşılmıştı. Tekrar bakarız.
Oğlum bana yorum yapma. Şu listeyi bana at.
Konuşuyoruz. Niye yorum yapmayayım?
Atıyorsan at, atmıyorsan çık git. Bu kadar basit.
Pazartesi günü yollayacağım yeni fikirleri.
Bugün yollayacaksın ya. Cins cins konuşup durma ya.
Ya şu an yeni fikir yok zaten.
Üçüncüye geliyorum.
Ben bütün fikirlerimi çektim.
Utanmıyor musun ya? Ben bu şirketin kurucusuyum. Fikir atın diyorum ya. Başlarım senin paylaşan fikre ya.
Ya siz bana ulaşmak için yer arıyorsunuz. Bence bu konuşmayı yapmayın.
Sen kimsin lan, ben sana bulaşacağım? Kimsin lan? Ben neyim ki sana bulaşacağım? Başlarım. Bulaşmak ne demek oğlum, ben bok muyum? Düzgün konuşun benimle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun lan?
Başlarım sana.
Ne yapıyorsun lan sen? Sen kimsin?
Ben ne demek sen kimsin?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne diyorsun sen bana? Seni öldürürüm. Sen bittin. Sen bütün sektörün rezil oldun.
Hadi bakalım.
Sen bütün sektörün rezil oldun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Senin var ya, senin amına koyacağım ben.
Hadi bakalım.
Bekle sen. Sen bekle sen.
Sana bu lafları yedireceğim. Şu anda mekanında adam dövecek bizi. Dur oğlum.